Sayın Mehmet Güzelmansur.
CHP Hatay Milletvekili Mehmet Güzelmansur, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada depremzede belediyelerin İller Bankası payının artırılmasını ve depremde pert olan kaskosuz araç sahiplerinin zararlarının tazminini istedi. İller Bankası'nın depremzede belediyelere sanki hiç deprem olmamış, belediyelerin gelirleri hiç düşmemiş gibi deprem öncesi kadar kaynak aktardığına dikkat çeken Güzelmansur şöyle konuştu.
Sayın Mehmet Güzelmansur.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Yeni dönemde size başarılar diliyorum. İktidar Hatay'da kamu yönetiminde bazı işleyişleri sanki hiç deprem olmamış, hiç yıkım olmamış, hiç kayıp olmamış, hiç yeni ihtiyaçlar ortaya çıkmamış gibi devam ettiriyor. Mesela İller Bankası'nın belediyelere gönderdiği pay deprem öncesi neyse şimdi de aynı. Deprem bölgesi belediyeleri depremde zarar gördü. Personelleri vefat etti. Depremle birlikte emlak vergisi, inşaat ruhsat gelirleri bitti. Elektrik ve suyla ilgili aldıkları paylar artık yok. Gelirleri bittiği gibi giderleri de çok arttı. Altyapı, yol yapımı, ilaçlama giderleri kat be kat arttı. İller Bankası'nın tüm bunları göz ardı ederek gönderdiği pay belediyelerde sadece personel maaşlarını ödüyor. Burada İller Bankası'na sesleniyorum. Deprem bölgesi belediyelerine gönderdiğiniz kaynağı deprem gerçeği göz önünde bulundurarak arttırın. Halkımız hizmet